Merhaba sevgili Fobito takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte istenmeyen numaralardan ve markalardan gelen mesajları e-devlet onaylı bir şekilde nasıl engelleyebilirsiniz yakından bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ayın 1'idir, ayın 15'idir, bilmem ne kampanyası yok, takım elbise, bla bla böyle şeyler geliyor ya paso. Bunlar beni çok fazla rahatsız ediyor. Okudum, <laughs> anladım, imzalıyorum diyorum, çat çat mesajlar geliyor. Siz de bu durumdan şikayetçiyseniz e-devlet hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. E-devlet hesabıma ben şu an giriş yaptım. Arama butonuna direkt ileti ve Y'ye basınca zaten direkt çıkıyor. Çıkmıyor. Y'ye de basıyorum. Ticaret Elektronik İleti Yönetim Sistemi diye Ticaret Bakanlığı'na bağlı bir akıllı öneri geliyor burada. Tıkladıktan sonra hem telefon numaranız hem e-posta adresinize giriş yapmanız gerekiyor. Şimdi telefon numaranızı girdikten sonra size bir mesaj geliyor. O mesajı e-devlet üzerinden onaylıyorsunuz. Kodu, doğrulama kodu geliyor ya, o muhabbetten bahsediyorum işte. Ondan sonra direkt bu ekranlar karşınıza geliyor. Onayları yönet dedikten sonra telefon numaramıza gelen burada bir ton onaylara bak. Oh, takım elbise markası var, emeklilik şeyi var, bir teknoloji markası var, gözlük var, hastane, bilmem ne bilmem ne bir ton şey var burada. Örneğin ben bunları istemiyorum. Zaten bir kere takım aldık, adamlar 3 yıldan beri yolluyor. Buradan sesli aramaya ve kısa mesaj gönderimine red diyorum. Kaydet diyorum. Daha da bu adamlardan ben mesaj almayacağım. Örneğin şu an bir tane takım elbise markasını engelledik. Bir daha istemiyorum ben onlardan. Tekrar onayları düzenle diyorsunuz. Aşağı doğru yardırıyoruz. Ne varmış mesela burada? Kalsın bunlar. Arada güzel şeyler çıkıyor buradan. Ne varmış ikinci sayfamızda? Barış, şu pizza markası ayın 15'inde ya da birinde falan ücretsiz bir şeyler yapıyor mu? İndirim yapıyor mu?
Yok, yapmıyor ya.
Engelle abi. Örneğin ben şu an telefon adresime gelenlerin hepsini engelledim istemediklerimi. Bir de Gmail'ime bakalım. Zaten iki tane var. İkisi de kalsın zaten. Pek önemli değil. <laughs> Çünkü bu mail adresimi çok fazla kullanmıyorum. Bu benim official mail adresim. <laughs> Bir tane böyle markalar için açtığım ayrı bir mail adresi var. Onları kilitliyorum. Ya arkadaşlar genel mantık bu şekilde. İstemediğiniz bütün her şeyi banlıyorsunuz buradan. İsterseniz ufaktan da videomuzun sonuna kapanışa geçelim. Bu videomuzda sizlerle birlikte e-devlete bağlı yasal bir şekilde istenmeyen numaralardan gelen mesajları ve mailleri, hatta sesli aramaları nasıl engelleyebileceğinize yakından baktık. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, aklınıza takılan soru ve öneriler varsa yorumlar kısmını unutmayın. Videolarımızdan da son anda haberdar olmak için çan işaretine tıklamayı unutmayın diyelim. Başka bir Fobito videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak bambaşka Fobito videolarına ulaşabilir. Ayrıca ortadaki bağlantıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.